En meşhur zatlardan biri Malik ibn Dinar Hazretleri radıyallahu anhu. Bu zata sormuşlar. Tevbe etmenin sebebi nedir? Dedi ki ben günah, hata işleyen biriydim. Evlendikten sonra uzun bir ara geçti ve çocuğum olmuyordu. Ta ki Fatıma adında bir kızım olana kadar. Yıllar sonra çocuğu olmuş olan bir kimse bu çocuğuna nasıl bağlı olur diye hepimiz biliyoruz. Malik ibn Dinar aynı şekilde Fatma adındaki kızına çok bağlanmıştır. Onunla çok ilgileniyordu. Diyor ki Malik ibn Dinar, içki içen biriydim. Hatta içki içerken benim kızım beni rahatsız ederdi. Yürüme, yürümeye başlayınca bir gün içki içerken bu kız da iki yaşına gelmişti. Geldi benim içmiş olduğum içkiyi döktü. Dökünce ben de vurdum. Vurunca bir rivayete göre ateş üstüne düşüp vefat etmiştir. Ben de çok üzüldüm. Ve o gece benim için zehir olan bir gece idi. O gece çok içki içtim ve yatsıyı kılmadan yattım. Rüyamda çok büyük, geniş bir alan ve bu alanda çeşit çeşit sayısı çok insanlar bulunmaktadır. O yerin ne olduğunu bilmeden içimde bu mahşer günüdür, hesap sahasıdır diye doğmuştur. Onu düşünürken arkamdan bir ses işittim. Bir baktım, ağzından ateş fışkıran bir hayvanı gördüm. Ejderha dediğimiz hayvan. Diyor ki, bu hayvan bana geldiğini hissettim. O kadar binlerce, on binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan arasından bana geliyor diye hissettim. Ve hemen kaçtım. Kaçarken bir baktım ki bu hayvan peşimdedir. Anladım ki beni kastediyor. Kaçmaya, koşmaya devam ettim. Ta ki aksakallı, yaşlı, yolun kenarında oturan birini gördüm. Ona dedim ki, beni bundan kurtar. Dedi ki gücüm ona yetmiyor, devam et diye cevap verdi. Ben de koşmaya devam ettim. Bir tepeye vardım. Bir baktım ki aşağıda cehennem var. O hayvandan kurtulmak için kendimi cehenneme atacaktım. Az kaldı. Ama